Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skywars oynuyoruz. Bugün yanımda kimse yok. Ee, ilk Hunger Games videomda da söylemiş olduğum üzere kimse yok yani. İşte, hmm, kimse yok işte ya, bu kadar. Uzatmaya da fazla gerek olmadığını düşünüyorum. Bir saniye, tamam. Üf, tahta kılıç aldım, chest'i açtım. Te Neyse, uzun hikaye boş veririz. Gördünüz zaten siz. Şöyle. Bu ne lan? Bir tane kask, tamam, bu mu? Şaka mı? Bari ortaya varalım onu, adamları görmeden. Atma onu. Ay team he. Gel tamam. Gel gel. Gel lan işte. Peadon. Atlamışım, pardon. Tamam, gel. Gel. Arkadaşlar bu arada ıı, şunu belirtmek istiyorum. Ee, ilk baş kanal açıldığı zamandan bugüne doğru e, kanal açıldığından bir hafta sonra on beş on altı abone olduk. Ondan sonra hafif hafif böyle yavaş yavaş abone yavaş yavaş aboneler yavaş yavaş artmaya başladı. İlk baş güzel arttı yani ilk ilk e, ilk ilk açıldığı zamanlar, kanalın ilk açıldığı zamanlar, hangi açıldığı, ne zaman açıldığını da bilmiyorum, tam tarihini tam tam, tam bilmiyorum ama konuş. Şimdi bu yaptığın şey ne? Bak hala yay sürdürüyor ya. Çok kötü oynadık çünkü itemlerim kötüydü. Neyse, ikinci partta görüşürüz arkadaşlar. Şu an ok. Okum ben. Hu, okum ben. Ok ok. Evet, ikinci partta tekrardan merhaba arkadaşlar.
<laughs> Adam da bana işaret yapıyormuş oradan. Yine aynı map'teyiz. Bak taş kılıç çıktı. Şimdi aşağı ineceğim. Demir çıkacak. Gör de bak. Şimdi bunu dediğim için çıkmayacak. Bak çıktı. Ee, bu sefer az önceki elden güzeliz lan. Aga bir de Ender Pearl çıksa var ya. Az önce sadece az önce şöyleydik, şimdi böyleyiz. Ne bu şimdi, ne? Bu neyin kafası? Bu neyin kafası? At şunu. Neyse pantul vardı şurada. Pant pantul. Pantolon vardı. Pantolonu da giyelim. Selamünaleyküm. He alın tel iki eldir tamam tamam. Gel gel gel. Gel. Gel kardeşim. Tamam gel kardeşim yani ben benim için sıkıntı yok yani. Yani gelirsen bir şey olmaz, benim için sıkıntı yok. Üstündeki zırha ihtiyacım var yani. Veya yandaki ayakkabıya. Gelirsen öldürürüm seni. Öldüremem onu. Öldürürüm lan, ben onu niye öldüremeyeceğim? Come on baby. Şunu bir giyelim en azından, gel. Gelsene amık salağı. Malla bu. Oğlum gelir öldürürüm bak. Oğlum bak gelir öldürürüm bak. Abi ben sana dedim. Selamünaleyküm. Hadi görüşürüz. Ha bak suya. Suya tutunamadı. Tamam. Elmas. Bir elmas da bir el konuşamadım. Bir elmas bir, bir elmas daha olursa öl şey yaparım. Elmas kılıç. Niye konuşamıyorum arkadaş? Hmm, tak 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 tak. Ya. Oh baby. <gasps> Çabuk ortaya git, ortaya git. O adam buraya gelmeden ortaya gitmem lazım. Evet. Hadi. O diamond. Ben buradan bir diamond daha. Aa.
Ee, crafting. Crafting table. Crafting. Ne bu şimdi ya? Ya bu ne? İki bölümdür yeniliyorum ya. Neyse iki, e, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, ikinci partta tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Adam da bana işaret yapıyormuş oradan. Yine aynı map'teyiz. Bak taş kılıç çıktı. Şimdi aşağı ineceğim. Demir çıkacak. Gör de bak. Şimdi bunu dediğim için çıkmayacak. Bak çıktı. Ee, bu sefer az önceki elden güzeliz lan. Aga bir de Ender Pearl çıksa var ya. Az önce sadece az önce şöyleydik, şimdi böyleyiz. Ne bu şimdi, ne? Bu neyin kafası? Bu neyin kafası? At şunu. Neyse pantul vardı şurada. Pant pantul. Pantolon vardı. Pantolonu da giyelim. Selamünaleyküm. He alın ten iki eldir tamam tamam. Gel gel gel. Gel. Gel kardeşim. Tamam gel kardeşim yani ben benim için sıkıntı yok yani. Yani gelirsen bir şey olmaz, benim için sıkıntı yok. Üstündeki zırha ihtiyacım var yani. Veya yandaki ayakkabıya. Gelirsen öldürürüm seni. Öldüremem onu. Öldürürüm lan, ben niye öldüremeyeceğim? Come on baby. Şunu bir giyelim en azından, gel. Gelsene amık salağı. Malla bu. Oğlum gelir öldürürüm bak. Oğlum bak gelir öldürürüm bak. Abi ben sana dedim. Selamünaleyküm. Hadi görüşürüz. Ha bak suya. Suya tutunamadı. Tamam. Elmas. Bir elmas da bir el konuşamadım. Bir elmas bir, bir elmas daha olursa öl şey yaparım. Elmas kılıç. Niye konuşamıyorum arkadaş? Hmm, tak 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 tak. Ya. Oh baby. <gasps> Çabuk ortaya git, ortaya git. O adam buraya gelmeden ortaya gitmem lazım. Evet.
Hadi. O diamond. Ben buradan bir diamond daha. Aa, ee, crafting. Crafting table. Crafting. Ne bu şimdi ya? Ya bu ne? İki bölümdür yeniliyorum ya. Neyse iki, e, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.